Abdullah Uyanık.
Abdullah Uyanık. Şimdi Abdullah Uyanık'ın bir hikayesi var. Kapalı pasaj var bilirsin.
Biliyorum abi.
O kapalı pasajda ben çalıştım. Yaşım 15 falandı.
Evet.
Ben yaptım yani orayı. Yani demirde ben yaptım da demirinde çalıştım. Fakat orası oldu pasaj. Şimdi benim de orada dükkanım bir tane oldu. Abdullah abinin de var. Şimdi Almanya'dan gurbetçiler geliyor ya. Oraya kaset götürecekler. Yeni Abdullah Uyanık'ın dükkanına. Dedi ki hemşerim bana bir kaset grubu yap. Ben Almanya'ya götüreceğim. Hemşerilerime dağıtacağım falan. O dedi kimden istersin? Mesela Seyfettin Sucu var. İbrahim Tatlıses var. Kadir Sema var. Allah rahmet eylesin.
Öyle olsun.
Benim var.
<laughs> Ben numara.
Adam diyor ki senden mi var? E diyor ki ben kaset yapıyorum ya. Kaset satıyorum ya ben de var tabii.
Evet. Evet.
O da diyor ki Abdullah Uyanık'ın var. Bak gene gene iki sefer.
İki tane satacak.
Hem Abdullah Uyanık'ın var hem benim var.
İki tane satacak.
Aynen. Kendinden 2 sene sat. Adam diyor ki seri yap. Bu adam alıyor gidiyor kaseti bakıyor ki bu Çali Abdullah Uyanık, Çali benim. Benim de var.
Evet.
İkisi de aynı.
İkisi de aynı, evet.
He, Allah rahmet eylesin. Kendi canı aynen.
Allah rahmet eylesin. Hoş insanlardı. Hoş insanlardı abi.
Lezzetli bir sesi vardı. Türk sanat müziğini güzel okurdu.
Evet. Evet.
Ahmet Karaoğlan'dan beraber okurlardı. Allah rahmet eylesin.
Evet.